Koronavirüs tedbirleri kapsamında kapatılan kafe ve restoranların ardından bir araya gelmek isteyenler çözüm yolu arayışı içerisindeler. Biz de şimdi bir eve geldik. Bu ev kafeye çevrilmiş bir ev. Ne güzel duruyor bak flaşını yaktıktan sonra.
Bu pandemiden dolayı biz de böyle bir şeyler yapalım dedik.
Talep nasıl, var mı yani gelip giden çok?
Evet var gerçekten. Hatta o kadar çok yoğun şeyler geliyor ki mesaj vesaire falan zaten biliyorsun şey üzerinden.
Hı hı.
Hani biz şey usulü çalışıyoruz. Randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Ancak o şekilde alıyoruz yani gelecek olan misafirlerimizi. Zaten aynen herkesin çok dikkatini çekiyor.
Hı.
Nasıl yani, ciddi misin, şaka mı yapıyorsun? <laughs> Böyle tepki gösterenler çok var.
Şeyde
Yani sadece bizimkisi ticaret amaçlı yani. Hani başkaları oluyor da mesela şimdi hani nasıl oluyor? Hani siz affedersiniz eskort musunuz diyenler de oluyor.
Ya bu biz değil başka birisi olsa bilmiyorum. Sizin için de çok güvenli bir şey değil aslında bu.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medya üzerinden gördüğümüz bir ilanla kafeye çevrilen eve müşteri olarak girmiştik. Bugünse gazeteci kimliğimize o kapıyı tekrardan çalacağız. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Geçtiğimiz günlerde gelmiştik size.
Ya böyle çok kötü.
Merhaba.
İçeri alayım siz istiyorsanız.
Peki, peki. Şöyle.
Yani yasal olmadığını düşünmüyorum. Ki öyle bizim çok öyle çok aldığımız kişiler de olmuyor eve. Gelmek isteyen çoğunluklu da olabiliyor ama biz onu izin vermiyoruz. En fazla 2-3 kişi alıyoruz. Ya da 4 kişi, o kadar. Bence gayet yasal yani.
Yani doğru.
Bunun hiçbir şeyi yok yani burada biz burada bir suç mu işliyoruz ya da bir nedir ki bizim buradaki bir şeyimiz yok yani diye düşünüyorum, bilmiyorum. Böyle bir şey yaptık. Böyle bir şey düşündük. İş olarak düşündük bunu ve öyle bilmiyorum. Böyle bir şey yapma kararı aldım. Kafeler kapalı ama bizim de burada böyle yanlış bir şey yaptığımızı düşünmüyorum. Ayrıca yasalara aykırı olduğunu da düşünmüyorum. İlginç, evet, bu gerçekten herkese çok ilginç geliyor. Bana birçok kişi yazan oluyor. Niye böyle bir şey yapma ihtiyacı duydunuz? Niye böyle, bu nedir gibi ilginç böyle şeyler falan oluyor. Evet, doğrudur aslında ama ileride eğer ki benim şeyim olursa, imkanım olursa emin ol ki daha farklı çeşitlerim olur. Mesela ne bileyim daha bir sürü şey yapabilirim.
Ne gibi?
Çeşit koyabilirim yanında veyahut da ne bileyim o şekilde ama tabii mesela bunun yasal olarak olanını yaparım ama şimdilik böyle bir imkanım yok. Ama bunu biz riske alaraktan yaptık.
Ya evet, yani bunun hırlısı var, hırsızı var. Bunun riski nasıl aldınız?
Evet, doğru. Onu yapmak zorundayız. Yani her işin bir riski olduğu gibi bunun da bir riski var. Ve onun göze alaraktan yaptım.
Var mı talep?
Evet var, talep var. Gerçekten evet, merak edenler aslında çoğu meraktan, yani merak ediyorlar, ilginç buluyorlar vesaire gibi.
Bundan sonrasında yapmayı düşünüyor musunuz, devam etmeyi?
Yani böyle yani <laughs> devam etmeyi düşünüyorum açıkçası.
Ben buna kafe olarak vermedim. Aile konutu olarak verdim. Aile konutu olarak biliyorum ama ben bunu yani gerekirse çıkartırım yani. Ben buraya ev konutu verdim. Benim bütün bayilerim ev konutu olarak. İş yeri olarak ben vermiyorum. Ben böyle önüne gelen adamı buraya sokamaz yani. Burası aile konutu. Ben şimdi yeni öğreniyorum ben onu. Ben şimdi bak kira da vermiyor. Ben de garibandır diye fazla da ses çıkarmıyorum onlara.